Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Rahmetli Bedi Faik, bu bizden önceki kuşağın efsane gazetecisi ve gazete patronu. Bedi Faik'in bizim mesleğin o günleri için söylediği bir laf var. O der ki, her yerde kanalizasyonlar yerin altından akar. Ama bir tek Babıali'de en üstten akıyor. Yani e, o dönemin medyasında, o dönemin basınında yaşanılan patron kirliliklerini anlatmak için ifade edilmiş bir cümledir bu. Meşhurdur. Bizim meslekte çok duyduğumuz bir laftır. Tıpkı Sedat Simavi'nin kalemini kır ama satma demesi gibi. Ama şimdi bakıyoruz, özellikle Türkiye'nin yaşamakta olduğu son on beş yirmi yıla, kanalizasyon sanıyorum toplumun tamamının üst seviyelerinden akıyor. Yani sokakta kendi halinde çoluğunun çocuğunun rızkının peşinde olan, emeğiyle çalışan, esnaflık yapan, ticaret yapan, atölyesi olan, kobisi olan o insanların dünyasında bir kirlilik yok. Ama Türkiye'nin yukarılarına baktığınız zaman kimin eli kimin cebinde, kim kimle ne yapıyor, o ummadığın adam neden onu savunuyor, o oradan çıkıp buraya niye söylüyor falan, bunlarla şaşkına düş- dönüyorsunuz. Düşünsenize, bir edebiyat çevresinde intihal diye adlandırılabilecek, yani bir başkasının eserinden bırakın ilham almayı, çalmak diye adlandırabileceğimiz eylem esasında kınanacak bir eylemdir. Elif Şafak diye bir hanımefendi var. Çok şişirilmiş bir karakter. FETÖ tarafından. Onun yazmış olduğu kitapta bir bölümün veya bölümlerin bir başka yazarın e, kitabından birebir neredeyse kopya edildiğinin anlaşılması ve bunun mahkeme kararıyla derc edilmesinden sonra yüz otuz kişi o kararı kınayan Bildiri yayınladı. Biz Elif Şafak'ın yanındayız bildirisi. Şimdi normalde Zülfü Livaneli falan yani. Şimdi normalde o yüz otuz kişinin bırak Elif Şafak'ın yanında yer almayı, mahkemenin o kararından sonra yazıklar olsun falan demesi lazım. Bütün dünyada bu böyle olur. Bir tek bizde belirli bir güçler hegemonyası tarafından oluşturulmuş lobiler ve o lobilerin etrafında oluşmuş olan çeteler, sanat dünyası, tiyatrosu, film endüstrisi, gazetecisi, şusu, busu birbirlerinden kopmadan birbirlerinin arkasını kovalayarak ve kollayarak hayatı sürdürmeye çalışıyorlar. Çok enteresan bir durum. Yani ve bir yönüyle baktığınız zaman ya arkadaş bu insanların o insanla şu anda nasıl falan değilsiniz geliyor. Mesela Türk Tabipler Birliği'nin ünlü ismi Şebnem Korur Fincancı, ee, adli tıp. Biliyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yalan attı. P K K adına. P K K adına dedi ki Türk Silahlı Kuvvetleri kimyasal silah kullanıyor. O zaman. Linki veriyorum. Bakın ben o zaman ona ne demişim. Esasında sonra anlaşıldı ki Şebnem Korur Fincancı ile Fincancı tarafından oluşturulan bu hava bir FETÖ-P K K ortak operasyonu. FETÖ ve P K K birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerine çıkıyor. Niye? Biri Pentagon'un, öbürü C I A'nin adamları olduğu için. Şebnem Korur'a bakacak olursanız, anlı şanlı sol medyaya bakacak olursanız kadın solcu. Ama değil. Amerikan emperyalizmi öyle bir yapılanmış ki sen solcu zannediyorsun, solcu değil. Atatürkçü diyorsun, anam anam. Dinci diyorsun, dinci de oraya. Yani bir toplumun bütün sinir uçlarını oluşturan bütün unsurlara Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail hattı sahip çıkmış. Şimdi Şebnem Korur Fincancı nereden çıkıyor? bin dokuz yüz doksan dokuzda hatırlıyorum Adil Serdar Saçan, o zaman Organize Suçlar Şube Başkanı'ydı İstanbul Emniyetinde. Adnan Hocacılara karşı Bir operasyon düzenledi. O dönemde e, çıkarıldıkları yani muayenelerinde herhangi bir darp veya işkence görünmemiş. Ama bu hanımefendi iki bin altı yılında birdenbire bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gözaltına alınmış şahıslarda işkence izi buluyor. Ve oradan yola çıkarak da bu insanların bir şekilde rahatlamasına çalışıyor. Ben o işin orasında değilim. Ben o işin orasında değilim. Onu hukukçular tartışır. Ben işin şurasındayım. Bir insan nasıl oluyor da P K K'yla, FETÖ'yle, Adnan Hocacı'yla aynı anda konuşulabiliyor? Benim derdim bu. Benim derdim bu. Enteresan. Demek ki bizim görmediğimiz bir kırk yıllık bir gazeteci olarak benim aklımı bile şaşırtan bir perde arkası ilişkiler ağı var bu ülkede. Perde arkası ilişkiler. Ve e, düşünsenize iki bin on sekiz yılında bu Adnan Hoca ekibine yönelik operasyonlarda bir itirafçı diyor ki, efendim diyor, e, Leyla O diye bir kadın var. Rusya'da yaşar, Rus vatandaşıdır. E, bu kadın Türk heyetleri Rusya'ya gittiği zaman Türk heyeti tercümanlık yapar. Mevlüt Çavuşoğlu falan Dışişleri Bakanı. O görüşmelerde neler konuşulduğunun tutanaklarını da Adnan Hoca'ya verirdi. O da İsrail'e yollardı diyor. iki bin on sekizdeki hikaye, yani düşünsenize iş Moskova'lara kadar uzanan bir ağlar zinciri içinde ve kimin eli kimin cebinde değil, belli değil. Danıştay'ın beşinci dairesi var. Şu anda dört yüz elli hakim ve savcı FETÖ'den atılmışı göreve iade etti. Bu şahısların içinde açık ve net raporlanmış ByLock kullanıcıları var. ByLock. Hani bunlar şöyle değil. Efendim Asya ne? Bank Asya'ydı değil mi? Bank Asya'ya niye hesap açtınız davası değil bu dört yüz elli hakim ve savcı. Bank Asya hani niye daha oraya şey açtın, şu e, hesap açtın değil. Bunlar ByLock falan kullanmış hakim ve savcılar. Şimdi doğal olarak bu işin uzmanları diyor ki arkadaş bunları göreve iade eden hakimlerin hakkında derhal soruşturma başlatılmalı diyor. Bu yapılmıyor.
Medya sessiz, siyaset sessiz. Herkes memnun. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet Kalkınma Partisi, M H P, İYİ Parti, her neyse. Hepsinin içinde demek ki bizim bilmediğimiz ama hepsi tarafından hepsini yönetebilen bir lobi var. Bu normal bir şey mi? Yani böyle bir karar alınmış ve medyanın tamamında büyük sessizlik. Şimdi bakın bu iş nereye varıyor? Bu iş, bu iş Amerikan, İngiliz ve İsrail emperyal sisteminin Türkiye'nin bütün kanatlarında ve devletin bünyesinde yukarıdan aşağıya hakim olduğunu gösteriyor. Bu bu kadar açık. Çünkü bu kadar insanların, şimdi Adil Serdar Saçan, Adnan Oktarcıları içeri aldı. Sonra onu Ergenekon davalarında FETÖ'cü hakim ve savcılar Şebnem Korur Fincancıların gösterdikleri rotalar çerçevesinde mahvettiler adamı. Kanser oldu, öldü. Demek ki FETÖ, o, bu, şu hepsi bir arada bunların. Ve buna göre siyasette özellikle bugünün Türkiye'si için konuşuyorum. Siyasetin bünyesinde ki FETÖ bağlantılı şahısların temizlenmemiş olması Pensilvanya'daki adama yeniden diriliş masalları anlatma şansı veriyor. Yani o zaman eğri oturup doğru konuşacağız. on beş Temmuz iki bin on altı zaten iki bin iki itibariyle başlamış bir Amerikan destekli bir koalisyon yapılanmasının büyük zulmüydü ve büyük bir saldırısı sonucu oldu. Şimdi orada bir sürü şehitler verdik, bir sürü gazilerimiz var. Bu insanlar boş yere mi gidiyor? Gitti. Ve sonuç itibariyle eğer bu ülke bizim adını tam olarak koyamadığımız emperyalist bir takım lobilerin adamları tarafından yönetilecek bir kıvama getiriliyorsa bu kadar konuşmanın ne gereği var? Gerçekten enteresan bir e, ülke olduk. Bu kadar kirlenme ve bu kadar ihanet. İnanılır gibi değil. Hoşça kalın.